Kurban olayım, kurban olayım, beni oraya sokmayın anam. İdam edin, beni oraya sokmayın, yapmayın ablalarım.
Hadi. Hadi.
Bunlar öldürür beni.
Hadi yürü bakalım.
Ay.
Hadi. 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 Hadi.
Ay, ay, ablalarım kurban olayım.
Geç bakalım içeri. Hadi bakalım yürü.
Çok özlemiştik seni Pembe.
Aa, vallahi ben de çok özledim.
Biraz hasret giderelim.
Giderelim ablam. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü amin.
Ne duruyorsunuz kızlar? Hadi. İyi yıka, kontrol edeceğim.
Yıkarım Melahat abla, sen hiç merak etme anam. Bak bak bak. Ha, bak, bak çitiliyorum anam, görüyor musun? Ha, ha, işte bak. Ha, gördün mü ablacığım? Atletin oldu tertemiz. Şimdi pembeyle pembeler daha bepe, beyazlar daha beyaz oldu.
Bir dakika.
Canım.
Bu atlet biraz çekmiş mi?
Bakayım. Yok ablacığım, yani atlet aynı da... Atlet aynı. Sen biraz kilo aldın. Olsun, ben sana güzel diyet vereceğim. Sen yarın sabah başlar halledersin ana.
Doğru söyle, sen bunu sıcak suyla mı yıkadın?
Anam ne yapayım ben be? Soğukta ellerim dondu.
Sen deli Melahat'ın eşyasına nasıl zarar verirsin? Çıkın karılar!
Şşş, çıkmayın anam, çıkmayın.
Öldüreceğim bunu. Nasıl istersin, ölümün ne çeşit olsun Pembe.
Melahat abla şaka yaparsın. Şaka değil mi canım? Ay, ay yok şaka değildir. Sen zahmet etme, ben kendimi camdan aşağı atar öldürürüm. Sen de yorulmamış olursun. Allah geliyor valla.
Son duanı et Pembe.
Tamam ablacığım ederim, tamam tamam.
Öldün kızım sen. Ah! Ah! Ah!
Düştü. Ne demişler? Düşenin dostu olmaz demişler. Seni öldürmeyiz miyim ha? Sen beni öldürürsün, al sana. Al ulan sana. Geber be, al. Ha. Ha. Ha.
Ah!
Geber.
Ah!
Ama nasıl olur?
Yani sen Deli Melahat'ı mı dövdün?
Deli Melahat haşat olmuş.
Helal olsun sana be Pembe abla.
Artık koğuşumuzun hanım ağası sensin.
Panter gibi kadınsın valla.
Öyleyimdir. Panterimdir ben. Bu yüzden bana mahallede pembe panter derler canım.
Pembe panter mi?
He, beğenemedin mi canım? Şimdi gelin buraya, bunu revire kaldırın. Hadi naş, yürü koşun. Çabuk. Sonra da gelin ayaklarımı yıkayın ha.